Ağırlıklı olarak bizim mevsimsel sebze ve meyveleri
Diyetisyen Mehmet Turanlı COVİD-19 sürecinde tüketilmesi gereken besinlere ilişkin konuştu.
vitamin ihtiyaçlarımızı,
Diyetisyen Turanlı hekimlerin verdiği direktifler doğrultusunda vitamin takviyesinin hastalık sürecinde önemli olduğunu kaydetti.
vitaminlerimize, diğer kan değerlerimize baktırıp bunları tamamlamamız lazım.
Turanlı son günlerde merak edilen altın sütün tarifini vererek nasıl yapılacağını aktardı.
Ağırlıklı olarak bizim mevsimsel sebze ve meyvelere yüklenmemiz lazım. Metabolizmanın güçlenmesi için vitamin ihtiyaçlarımızın tas tamam olması lazım. İlkin bunları bir sağlık ocağında veya bir hastanede değerlendirip hani vitaminlerimize, diğer kan değerlerimize baktırıp bunları tamamlamamız lazım. Yani bunlardan kastımız mesela selenyum olabilir, B12 vitamini olabilir, D vitamini olabilir, çinko olabilir. Bu ihtiyaçlarımızı tamamlamamız lazım. Onların haricinde beslenme konusuna gelirsek, mesela bir karantina halinde veya bir koronavirüsle karşı karşıya gelmemiz halinde, bir temas halinde bizim ağırlıklı olarak protein grubundan beslenmemiz gerekir. Ve bunları da şöyle çeşitlendirebiliriz. Hani tabağımızın bir kısmını mevsimsel sebze ve meyvelerden oluşturup, bir kısmını da protein ağırlıkta yani et, süt ve yumurta grubundan oluşturup, bir kısmını da lif oranı yüksek tahıl grubundan oluşturabiliriz. Ve bunlar bağışıklığımıza ciddi oranda katkılar sağlayabilir. Tabii ki bunda ilgili bir altın süt tarifimiz var. Ve bizi dinleyen vatandaşlarımızın da bunu yapmasını öneririm, şiddetle tavsiye ederim bunu. Bir bardak laktozsuz süt de olabilir, normal köy sütümüz de olabilir. Bir bardak sütün içine yarım çay kaşığı zencefil, yarım çay kaşığı zerdeçal, yarım çay kaşığı karabiber ve yarım çay kaşığı tarçın koyup bir de bunu tatlandırması için 2 tane karanfil, 2-3 tane karanfil koyabilirler. Bunu süt kaynayıncaya kadar karıştıracaklar. Ve kaynama kıvamına geldiği zaman altını kapatacaklar ve biraz ılıtıp içecekler. Şuna bir ekleme de yapabiliriz. Mesela kilo problemi yoksa kişide veya bunu verdiğimiz kişi çocuksa eğer buna bir bal takviyesi de yapabiliriz. Hani bu şekilde direncimizi koronada çok iyi bir şekilde arttırabiliriz.